Maçı her ne kadar milli spor mücadele etti.
Doğru, sen canlı izledin, evet.
Zaten evet, zaten ilk defa milli sporcumuz kontra ataklardan yumruk bulmaya çalıştı ama aynı olay örgüsü ölümün kıyısından dönüyor.
Casey.
Hatta ölüm meleği
Bu insan değil mi? Ana karakter ölüm.
Titan Kral Casey'yi kurtarıyor ve kendi kölesi yapıyor.
Evet. Ha, yaparken dönüşü.
Şöyle Lucifer'i öldürüyor. İsmi Ateş, evet, ismi Ateşli Kanatlar.
Yazarından ve konusunda çok kısaca. Ben böyle tam da ortam da çok doğal.
Şimdi yazarının sonunda da bir kehanet var. Evet, spoiler vermeyeyim.
Adam nereye gideceğine karar veremiyor.
Evet.
Cesur muyum? Ya her topluluğa gidiyor mu bu? Cesurlara gidiyor önce. He.
Yok yok, öyle değil. Doğru mu seçtim yoksa yanlış mı seçtim bilemiyorum.
Peki sınav neticesinde belli olmuyor.
Normal birininki fedakarlık çıkıyor tek ya da
Evet, sınav yüzden de hani ben de bir katkıda bulunayım diye söylüyorum. Şimdi bu videoları niçin çekiyoruz? İşte hani seçim aşaması. Benim hani ilgi alanıma çok girmiyor bu tip kitap. Yani güzel de anlattın. Ben uyumsuzu seçerim.
evet, ben puanlama da yapayım.
Puanlanıyor. Nasıl puanlanıyor? Neye göre puanlanıyor?
Yani diye öne çıkarılıyor ama her ne kadar ikisi farklı
Ya sen aşk adamı değil misin ya?
Hayır.
Allah.
Hayır.
Ya aşk senin işin.
Bir aşk değil.
Evet bak dışarıdan bir yok, ben biraz geç algılıyorum yaşlandığımdan dolayı.
Bir balık burcu olan.
Evet.
Ama ben böyle baskıcı bir yönetim uyguluyorum. Mesela gibi.
Evet.
Yönetime baş kaldırıyor bu. Bu arada yaşanan olayları, maceraları işlenen.
Bir tatil mekanında Kalkan'dayız.
Evet.
Ben de şimdi senle beraber iki kitap aldık.
Evet.
Başla ben de
Zaten bu kitapların ikisini de okumadığımız için
çok önerildi. Evet.
Likya yollarında Erdal Yazıcı'nın bildiğiniz gibi müzelerde museum shop'lar var.
Yapamadık.
Ha, evet, bulamadık. Çok satılmış.
2-3 tane müze mağazasında sokuyunca başladık.
Evet.
Senle neye karar verdik?
Likya yolunu
Yürüyerek, kamp yaparak gerçekleştireceğiz. Belki bu kitapta ve devam ediyoruz okumaya.
bu da bence gerçekten son zamanlar
Çok zevkli. 156'ya falan geliyordu. Tarihi eserlerin yurt dışına ve 22 Cumhuriyet'le beraber yavaş yavaş Kaplumbağa Terbiyecisi diye bir tablo vardı.
yıllar arasında. Evet. Şey mi? Bir zaman boyunca olamayacağım. Bir sene sonra görüşürüz. O zaman
Evet, güzel bir video oldu. Tamam. Bir kayıt tura neredeyiz? Ve sendeyiz.
bugün tatilimizin son gününde Kalkan Halk Plajı'nın nasıl desem yanındayız diyeyim. Bir tane kafedeyiz.
Fener Kafe.
Evet. Bugün
Bugün Kalkan'ı ilk defa bu kadar dalgalı görüyoruz.
evet.
Hatta şöyle bir göstereyim.
Şu an hani çok dalgalı gözükmese de kamera gözünden biz diğer ucundaydık plajın ve orada çok büyük dalgalar vardı.
Baya baya belli. Evet. Şimdi
Şezlonglara kadar geliyordu.
bu videoyu ne için çekeceğiz?
Kitapları tanıtmak için geçen gün
Bir kitap tanıtımına girmeden şu anda olimpiyatlar devam ediyor değil mi? Tokyo Olimpiyatları.
evet son günden bir önceki gün bugün.
Öyle mi?
Evet, yani bugün yarın olimpiyatlar bitiyor.
Hmm. Peki kısa bir değerlendirme alalım mı?
Olur.
Şimdi olimpiyatlarda bugün 13. gündeyiz. 13 günün sonunda bugün yani şu ana kadar aldığımız saat 6.30 şu an
Hmm.
aldığımız madalyalar 2 altın, 2 gümüş ve 9 bronz madalya.
Hatta bugün sabahleyin <laughs> şu anda dışarıdan <laughs>
Doğal etkenler.
daha etkenler var. Ama devam edelim. Sabah erken kalktın.
Evet.
Boks maçı vardı.
Sabah erken kalktım. Alarm kurmuştum.
Evet.
Saat 8.15'te iki kadın boksörden biri olan Buse Naz Çakıroğlu'nun, 9.15'te de Buse Naz Sürmeli'nin final maçı vardı ikisinin de. 8.15'teki maçı her ne kadar milli sporcumuz 5-0 geride kapatsa da iyi mücadele etti.
Hı hı. Doğru, sen canlı izledin, evet.
Zaten ilk defa 3 kadın boksör birden olimpiyatlara yolladık. Bunlardan ikisi finale çıktı. Bir tanesi maalesef çeyrek finalde elendi.
Yani Türk kadın boks sporu için ümit vaat edici hususlar inşallah.
Evet. Evet. Ve ilk final maçı gerçekten zevkliydi.
Hmm.
Milli sporcumuz kontra ataklardan yumruk bulmaya çalıştı ama karşısındaki çok tecrübeli bir sporcu olduğu için 35 yaşında Bulgar 5-0 geride kapattı karşılaşmayı milli sporcumuz. Yani altın madalya kaybetti ama gümüş madalya aldı. Bu da çok büyük bir başarı.
Şimdi kitaplara başlayabiliriz.
Evet.
İlk tanıtacağın kitap neydi?
İlk tanıtacağım kitap tatilde ilk okuduğum, yolculuğa ilk çıktığımda okuduğum kitap Lider, Ateşli Kanatlar serisinin ikinci kitabı.
Hmm. Bakalım şöyle. Biraz daha kaldırabilirsin şöyle. Evet. Kapağı biraz lider. Taç lider. Bakalım, merak ettim. Kısaca hiç okumadan yorum yapayım. Böyle tarihi, mitolojik bir kitap mı?
Yani tam mitolojik tarihi gibi değil ama fantastik gibi böyle.
Hmm.
Şimdi bu 2-3 kitaptan oluşan, hatta üçüncü kitabı bir ay önce falan çıktı.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ama üçüncü kitabı yeni çıktı. 3 kitaplık bir seri. Daha üçüncü kitabını okumadım. İlk kitabı Hilekar. Onu okudum.
Okudun mu?
Evet.
Hmm.
İkinci kitabında Lider. İkisinde de aynı olay örgüsü üzerinden ilerliyor kitap.
Hı hı.
Ve olayımız şu: bir tane avcı, bir tane dünya var. Şeytanların dünyası.
Hı hı.
Bu şeytanların dünyasında farklı kastlar var. Yani mesela iblislerin seviyeleri var. Atıyorum en düşük seviye iblisler de olabilir. En yüksek seviyede. Bir de avcılar var. İblislerin alt kastlarını yakalayıp öldüren Bir grup. Bu avcılardan grubunun üyesi olan Casey bir gün kayboluyor Araf Ormanı'nda. Sonra daha doğrusu pardon ölüm meleği Casey'yi tam alırken şeytan kralı Aydan bunu kurtarıyor ve kendi kölesi yapıyor. Maceramız burada başlıyor. İlk kitapta
Bir saniye. Bir dünya. Bu dünyada iblisler var.
evet. Evet.
Bir de sıradan vatandaşlar mı var?
Ya sırada evet insanlar var ama çok nasıl desem iyi eğitilmiş iblisleri bile öldürebilecek insanlar.
Tamam. Peki burada kim kimi rehin alıyordu?
Kim kimi? Ana karakterimiz olan Casey ölümün kıyısından dönüyor.
Casey.
Hatta ölüm meleği heh, evet.
Bu insan değil mi Casey? Tamam.
Ölüm meleği tam alacakken şeytan kral ve
Evet. Tamam. Casey ana karakter ölüm kıyısındayken ölüm meleği.
meleği tam alacakken şeytan kral Casey'yi kurtarıyor ve kendi kölesi yapıyor.
Evet. Ha, tamam.
Sonra macera burada başlıyor. İşte olaylar falan yaşıyorlar ve bir kehanet var.
Neymiş o?
Kehanete göre şeytan kral değil aslında Casey'yi kurtaran. Şeytan kralın yani Lucifer'in oğlu, varisi.
Hmm.
Ve şeytan kralın yani Aidan'ın,
Bu Lucifer Netflix'te bir...
evet ama onunla alakası yok sanırım.
He.
Zaten Lucifer şeytanların kralı olarak her yerde geçtiği için burada da öyle geçmiş.
Hmm.
Varis yani Aidan kehaneti gerçekleştirirse tahta geçecek. Kehanette de bütün işte vampir kralı, kurt adamların kralını, kendi babasını falan öldürmesi gerekiyor. Ve başlıyor.
Hmm.
Öldür öldür gidiyor ve yanında da Casey var. Macera burada başlıyor. Liderin konusu da Casey birden şeytana dönüşüyor.
Allah Allah.
Ve Aydan'la beraber şöyle Lucifer'i öldürüyor Casey.
He, nasıl dönüşüyor? Ne yaparken dönüşüyor?
Lucifer'i öldürdükten sonra birden evrim geçiriyor ve şeytan dönüşüyor.
Hmm.
Sonra Aydan çok sinirleniyor babasını öldürdüğü için. İntikam almak için uğraşıyor. Sonra tabii Casey geliyor. Ama Casey'nin de şöyle bir görevi var. Casey ile Aydan birbirlerine aşık oldukları için, daha doğrusu Aydan sonra nefret kazanıyor.
Hı hı.
Ama Casey hala ona aşık. Ve şu an tam olarak hatırlayamıyorum ama Casey bir sebepten ötürü aynen arkadaşını kurtarmak için Aydan'ın yanına geri dönüyor. Ve onunla birlikte tekrar maceraya çıkıyorlar. Ve güzel bir kitap. Aşk var, fantastik var. Sürükleyici de bir kitap. Bir çırpıda biter.
Sen bunu ilk Antep'ten çıkınca mı okumaya başladın?
Aynen. Antep'ten
Ha, sen bunu yolda bitirdiğin kitap bu mu?
evet.
Vay. Yani 12-13 saatte yolculuğumuz.
Antep'ten Gebze yoluna gider.
Demek ki çok sürükleyici, yolculuk boyunca bitirdin.
Evet.
Peki. Yazarı kimdi?
Yazarı Türk bir yazar Gaye Önel.
Allah Allah, bak şimdi daha da çok şaşırdım. Cahilliğimi maruz gör.
Yani bu Türk bir yazar yani.
Evet.
Fantastik. Ha, daha önce 3 serisi vardı.
Mağdur olmasın.
Mazur Gör. Evet. Türkçeci bir anne ve eş olunca boşuna almadık seni Derya Hanım.
Şimdi yolculukta bitirdiğim bir kitap daha var, kuzenimin kitabı ama o
Aynı anda sen o iki kitap mı bitirdin?
evet, evet. Ama onu geri verdiğim için onu şu an gösteremeyeceğim.
Kısaca bari isminden, yazarından ve konusunda çok kısaca.
İsmi Ateş, evet, ismi Ateşli Kanatlar.
Belki burada şey yaparız. Yani şuraya bir yere atarız onun şeyini.
Evet, büyük ihtimal fotoğrafını koyarız. Ateşli Kanatlar serisi. 8 ya da 9 kitaptan oluşan bir seri.
Bu arada bu hani niye şimdi kitap tanıtıyoruz? Bizim kanalımızın ismi Lezzet ve Bilim Kafası'ydı.
Evet.
Lezzet kısmı ben, dış ses, lezzet kafası, sen de bilim kafası.
Evet. Bilim kısmı da ben. Evet.
Sen. Kim o? Tuğra.
Tura.
Evet. Şimdi o yüzden böyle daha önce de atmıştık buraya kitap tanıtımı.
O
Şimdi o yüzden böyle tam da ortam da çok doğal.
şimdi yazarını tam olarak hatırlamıyorum.
Evet.
Sadece soyadını hatırlıyorum.
O kaç sayfaydı o kitap?
O 8 kitaplık, 9 kitaplık bir seri.
Bir seri ha.
4 kitabı Türkçe çevrilmiş ya da 5.
Hı. Yabancı bir yazar.
Evet.
Hı.
Diğer kalan kitaplar Türkçe çevrilmemiş bir seri.
Hı.
Ben 1 ve 2. kitabını aldım. 1. kitabını yolculukta bitirdim. İkinci kitabını ya zaten ikisini de önceden bitirmiştim ama tekrar okuyayım dedim. Gerçekten muazzam. Yani şöyle diyeyim. Ejderha dünyasında bir savaş var. Çok büyük. Yani şöyle normal dünyadan örnek vermek gerekirse Birinci Dünya Savaşı.
Kitabın ismi neydi?
Ateşten Kanatlar.
Ateşten Kanatlar.
Evet. Birinci Dünya Savaşı kadar büyük bir savaş var. Üç tane kraliçe tahta geçmek için savaşıyor. Ve belirli sınıflar var. İşte ateşten gök kanatlar, yağmur kanatlar, çamur kanatlar gibi.
Hı.
Ve burada da bir kehanet var. Aynı şeyde olduğu gibi diğer kitapta.
Hı. Yine fantastik bir kitap.
Evet, fantastik. Zaten ejderhaların dünyasında geçiyor.
Hı.
Kehaneti 5 tane ejderin savaşı durduracağı yazıyor. Ve bu 5 tane ejderi bir hayır kurumu diyeyim.
Hı. Hı.
Hayır kurumu alıyor ve eğitmeye başlıyor.
Hı.
Sonra bir süre sonra mağaradan kaçıyorlar ve bütün macera orada başlıyor.
Ha. Sen bu tip kitaplardan mı hoşlanıyorsun?
Evet, fantastik tarzı.
Hı.
Ama şimdi daha çok ilgimi çeken mitoloji ilgimi çekiyor.
Mesela. Hı.
Onunla alakalı kitaplar okumayı planlıyorum.
O güzel. Benim de bak mitoloji benim de ilgimi çeker.
Evet.
Tamam, ikinci kitabımız neydi?
Kitabımız daha geçen gün bitirdim onu. Onu da Antalya'ya gelirken bitirdim.
Yine yolda mı?
Evet, bu bilinen bir kitap Uyumsuz.
Oo. Hı.
Yazarı Veronica Roth. Bunu zaten birçoğunuz bildiğinizi düşündüğüm bir kitap. O yüzden çok hızlıca geçeceğim.
Hı.
500 sayfalık bir kitap. Kitabın konusu şu. Chicago'da, Chicago mu? Aynen. Chicago'da tabii gelecekte belirli topluluklar var. 5 tane topluluk. Dürüstlük, dostluk, bilgelik, fedakarlık ve cesur.
Her topluluğun kendine özel ilkeleri ve görevleri var. Mesela fedakarlık insanları insanlara yardım eder, şehrin sorunlarını çözer. Cesurluk insanları şehri korur.
Hmm.
Bilgelik insanları şehir adına araştırma yapar. İşte bilim insanları gibi. Dostluk ve dürüstlük de kendi ilkeleri doğrultusunda işler yapar. Bu kitapta ana karakterimiz Tris, fedakar, topluluk fedakar. Her 16 yaş, evet,
Bu kitap güzelmiş bak. Yani biraz böyle ahlaki kuralları da.
distopya.
He.
Yani distopyayı açıklamak gerekirse ezilen kısmın ezen kısma baş kaldırması.
Hmm. Distopya mıymış bu? Bak bunu da senden öğrendim ha.
Evet. Yani mesela şey gibi işte.
Ne cahilmişiz ya.
Yani mesela şey gibi. Nasıl desem? Mesela diktatör bir sistem var.
Evet.
Baskıcı. Ve artık toplum bıkıyor bu sistemden ve yönetime baş kaldırıyor.
Evet.
İşte bu tür kitapların işlendi.
Yönetilenler yöneticiye mi baş kaldırıyor?
Yok. Mesela şöyle hemen tarihten örnek verelim. Hitler
Evet.
Yahudilere zulüm uyguluyor.
Evet.
Yahudiler de eğer mesela Hitler'e baş kaldırmasıyı deneseydi bu distopya olacaktı. Yani distopyada bu tür konular işleniyor.
Allah. İlginç.
Neyse sonra fedakar her 16 yaşına gelen kişi, birey o dönem bir seçme sınavına tabi tutuluyor.
Tamam. Hı.
Seçim sınavına. Burada sana bir simülasyonda bir sınav yapıyorlar.
Hı.
Simülasyonda sonucu ne çıkarsa çok büyük ihtimalle o topluluğu seçiyorsun. Bir de uyumsuz diye bir topluluk demeyeyim de bir tür var.
Hı. Hı. Hı.
Uyumsuzlar. Normalde birçok insan tek bir topluluğa ait.
Hı.
Ama uyumsuzlar birden fazla topluluğa ait olduğu için yani mesela bir kısmı cesurluk, bir kısmı fedakarlık atıyorum.
Hı.
Tris de böyle bir karakter ve onun maceralarını yaşıyoruz. Şimdi evet, spoiler vermeyeyim.
Uyumsuz yani bu adam. Nereye gideceğine karar veremiyor.
Evet.
Cesur muyum?
Aynen.
Yardımsever miyim?
Sonra spoiler vermeyeyim.
Bir bilim adamı mıyım? Hı?
Sonra bu gittiği toplulukta yaşadığı maceraları anlatıyor.
Hı. Her topluluğa gidiyor mu bu?
Bu da
Cesurlara gidiyor önce. He.
yok yok, öyle değil. Uyumsuz şöyle. Mesela normalde seçim sınavına çıkan sonucu seçersin sen.
He.
Ama bu uyumsuz olduğu için hangi sınav sonucu seçeceğini bilemiyor. Sınav günü geldiğinde seçiyor.
Hı.
Ama güzel mi seçtim, doğru mu seçtim yoksa yanlış mı seçtim bilemiyor.
Peki sınav neticesinde belli olmuyor. Sınavdan önce mi sen mi seçiyorsun?
Aynen. Yok, mesela sınavı yapıyorlar.
Evet.
Mesela atıyorum normal birininki fedakarlık çıkıyor tek.
Evet. Sınav sonunda.
Ya da sadece cesurluk çıkıyor, evet.
He.
Ama Tris'inki şimdi hangi topluluk olduğunu söylemeyeyim. İki tane topluluk çıkıyor.
Hı. Tamam.
Tris de arada kalıyor. Hangisini seçsem hangisini seçsem diye.
He.
Sonra birisini seçiyor.
Ve orada maceralar başlıyor. Gerçekten çok güzel, sürükleyici bir kitap burada.
Evet. Şimdi bak bu iki kitabı anlattın ya.
Evet.
Şimdi hani yavaş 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 videoyu sonlandıracağız.
Ufkun açıldı.
O yüzden de hani ben de bir katkıda bulunayım diye söylüyorum. Şimdi şu kitapçıya gittik. Değil mi?
Evet.
Şöyle tut elinde. İki tane kitap var. Al bunu da al.
Evet.
Şimdi bu videoları niçin çekiyoruz? İşte hani seçim aşamasında okuyacak kişilere yetişkin, çocuk, genç fark etmez yön verelim ya da yol gösterelim diye. Şimdi ben anlattın ya bana. Ben bu videoyu izledim.
Evet.
Gerçi benim hani ilgi alanıma çok girmiyor bu tip kitaplar. Ben de birazdan iki tane kitabı göstereceğim. Ama senin anlattığından yola çıkarsak hani şimdi iki kitabı gördüm. Lider mi, uyumsuz mu? Bana yani güzel de anlattın. Ben uyumsuzu seçerim.
Evet, bence de.
Değil mi? Yani sen şimdi tercih edersen şimdi puanlama bilmiyorum bu kitap videolarında nasıl puanlanıyor?
Hemen puanlama da yapayım.
Nasıl puanlanıyor? Neye göre puanlanıyor?
Yani tabii bir türden türe farklılık mesela.
Hmm.
Fantastik kitaplarda şuna dikkat et. Fantastik öğesi mesela ne kadar öne çıkarılmış. Ya da gerçekten doğru işlenilmiş.
Hmm.
Distopya'da da aynı şekilde. Gerçekten distopya unsuru güzel işlenmiş mi diye öne çıkarılıyor. Ama her ne kadar ikisi farklı tür olsa ben de uyumsuzu seçerim.
Değil mi?
Çünkü her ne kadar fantastik bir kitap olmasa da maceralar barındıran bir kitap olduğu için, bir de ben böyle çok aşk kitapları okumayı sevmediğim için
Hmm. Ya sen aşk adamı değil misin ya?
hayır.
Allah Allah.
Liderde de bence ikinci kitapta, ilk kitapta gerçekten güzel bir şekilde işlenmiş o macera.
He.
İkinci kitapta bir tık fazla kaçmış gibi aşk unsuru.
He.
O yüzden bir uyumsuzda da aşk var ama böyle liderdeki kadar baskın bir aşk değil.
Ya sen balık burcusun ya. Aşk senin işin.
Evet bak dışarıdan bir yorum geldi.
Bir balık burcu olarak evladım balık.
Tamam. Ama size önerim uyumsuz.
He. <laughs> Konuyu değiştiriyor.
Ama distopya okumak için doğru kitap mı başlamak için bilmiyorum.
<laughs> He.
Yani anlaması kolay ama distopya başka kitaplarla da başlayabilir.
Güzel. Tamam, kısaca ben biraz geç algılıyorum yaşlandığımdan dolayı.
Tamam.
Şu distopyayı bana bir kere daha kısaca Hitler üzerinden anlatır mısın?
Tamam. Şimdi şöyle.
Evet.
Hatta kendim üzerinden anlatayım.
Heh.
Ben mesela bir ülkenin başkanıyım.
Evet.
Benim halkım var.
Evet.
Ama ben böyle baskıcı bir yönetim uyguluyorum ve halkım bundan hoşnutsuz.
Evet. Evet.
Ama o kadar baskıcı bir yönetim uyguluyorum ki hani bana baş kaldırmayı cüret edemiyorlar.
Tamam.
Sonra ama bir gün geliyor işte Fransız ihtilali gibi.
Evet.
Yönetime baş kaldırıyor bu ezilen kısım, halk.
Evet. Evet.
Sonra İşte bu arada yaşanan olayları, maceraları işleyen kitaplara distopya.
He, anladım. Tamam, anladım. Şimdi anladım. Peki şimdi böyle güzel bir tatil mekanında Kalkan'dayız.
Evet.
Ben de tarihi, mitolojiyi seviyorum.
Evet.
Sen de seviyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi senle beraber iki kitap aldık burada gezerken.
Evet. Hemen onları da bir tanıtayım.
Şimdi aynen kısaca sen başla, ben de
Zaten bu kitapların ikisini de okumadığımız için ne babam ne ben aynen sadece konularından ve içeriğinden bahsediyorum.
yeni başladık. Yeni başladık. Bir göster. Evet.
İlk kitabımız gerçekten çok önerilen Likya Yollarında Erdal Yazıcı'nın yazdığı bir kitap.
Çok önerildi. Evet. Şöyle yaklaşalım.
Hemen hikayesini anlatayım.
Evet.
Biz bu tatilde bir tane antik kente gittik. 3 tane müzeye gittik.
Evet.
Zaten bildiğiniz gibi müzelerde museum shop'lar var. Oradaki görevli bir evet
Türkçe diyelim, müze dükkanları, mağazaları.
müze mağazalarında bir tane çalışan vardı ve bize gerçekten bu Likya Yollarında kitabını çok önerdi.
Evet.
Bize merak ettik.
Kesinlikle, hatta bulamadık.
Yani evet, bulamadık. Çok satılmış.
2-3 tane müze mağazasında sorduk. En son Mayra'da bulduk.
Evet. Ve gerçekten çok önerilen bir kitap. Hemen hızlıca konusundan bahsedeyim. Hatta direkt şuradaki yazıyor ki Fethiye'den Antalya'ya 96 antik kent, Höyük, Tümülüs, Türkiye, İngiltere ve Avusturya'dan 10 müze ve ayrıntılı Likya haritasını anlatıyor.
Aynen. Evet.
Yani kısacası Likya uygarlığını, tarihini bu kitapta toplamışlar.
Aynen.
İşte evet.
Ve bu kitabı aldıktan sonra biraz da karıştırınca, okuyunca başladık.
Evet.
Senle neye karar verdik?
Likya yolunu yürümeye.
Kaç kilometreydi?
Hemen arkasından bakalım.
500.
535 aynen.
Evet, 535. Senle beraber inşallah emekli olduğumuzda, çünkü uzun bir tatil gerektiriyor. Böyle yürüyerek, kamp yaparak gerçekleştireceğiz. Belki bu kitapta bize o zaman rehber olacak. Şimdi bunu bıraktık. Bunu okuyacağız ve devam ediyoruz okumaya.
Evet. Bu da bence gerçekten son zamanlarda evet çok dikkat edilmesi gereken bir konu hakkında yazılmış bir kitap.
Çok zevkli. Bu çok önemli ya. Evet. Anadolu'nun gözyaşları.
Gerçekten yazarımızı buradan tebrik ediyorum. Yaşar Yılmaz'ı.
Kesinlikle.
Zaten bu kitabı birçok müze mağazasında bulabilirsiniz. Her yerde satılıyor neredeyse.
Ha, bu arada bunun fiyatını söyleyelim. Bu 170 Likya 170 civarındaydı. %10'luk müze kartla 156'ya falan geliyordu. O da 70 lira.
Bu da 70 lira.
Evet.
%10'luk indirimle 63.
Yine müze karta. Evet.
Bu kitabın adı Anadolu'nun Gözyaşları. Zaten adından da bir tık anlaşılıyor. Anadolu'dan yurt dışına götürülmüş tarihi eserlerimizi anlatıyor.
Bence çok güzel bir çalışma.
Evet. Zaten buna her müzede vurguluyorlar. Yani gerçekten birçok, hatta binlerce eserimiz yurt dışına götürülmüş. Özellikle Amerika, İngiltere gibi ülkelere. Bunu gerçekten yazarımızı yine tebrik ediyorum. Teker teker gitmiş, müzelere bakmış ve Bu şekilde fotoğraflarıyla birlikte anlatmış.
Tek tek. Arşivlemiş ya.
Evet, gerçekten çok önemli bir konuya değinmiş.
Ve burada ön sözünde çok güzel bir cümle var. Onu açıp okur musun?
Hemen.
Bu tip tarihi eserlerin yurt dışına kaçırılmasındaki etkenleri sıralamış.
Evet. Hemen o bir ülkenin kültür varlıklarının kolay bir şekilde götürülebilmesi için savaş koşulları içinde olması, ekonomisinin batmış olması ve tarih bilincinin sığ, tarihi eser bilincinin ise toplumca yaygınlaşmamış olması.
Ki evet. Evet. Çok önemli.
Ve üçü de o zamanlar bizde varmış. Hani ülkemizi nasıl böyle ezmek gibi olmasın ama gerçekten savaş koşulları içerisinde yer alıyor.
Çünkü 1800'lerden sonra başlamış bu kaçak, yani tarihi eserlerin kaçırılması.
Evet. Yaygınlaşmış. Zaten burada da yazıyor.
Heh.
1830 ve 1922 yılları arasında.
Ve 22 Cumhuriyet'le beraber yavaş yavaş
Evet.
ki sahip çıkılmaya başlamış.
O bilinç gelişmiş.
Peki bir soru sorayım. Bakın biliyor musun? İlk müzeci, hatta Arkeoloji Müzesi, İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde kurulmasını sağlıyor.
Evet.
Kim? Kaplumbağa Terbiyecisi diye bir tablo vardı.
Şey mi? Osman Hamdi miydi?
Evet. Osman Hamdi Bey. Değil mi?
Hani öyle miydi? Ha.
Evet. Onun çok büyük katkısı var. Hem müzecilik hem de tarihi eserlerin korunması açısından.
Evet.
Evet, ne diyoruz? Videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet.
Güzel bir videoydu.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi. Görüşürüz.
Bu arada buradan veda da edeyim.
Et bakalım.
Bir sene yaklaşık bir sene boyunca buralarda olamayacağım.
Evet.
O yüzden hepinize elveda diyorum. Bir sene sonra, evet.
Değil mi? Aa, doğru. Yani YouTube, sosyal medya. Değil mi? Bu da güzel bir veda oldu. Olamayacaksın.
Bir seneye yakın bir zaman boyunca olamayacağım.
Heh.
Bir sene sonra görüşürüz. O zaman da çok bomba videolarla döneceğim. Merak etmeyin.
Hadi bakalım. Şöyle bir yavaş yavaş ortamı da göstereyim. Evet, güzel bir video oldu. Tamamdır.